Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş, Babiş ve Tayfa'dasınız. Babiş ve Oğluşların takipçilerle olan Roblox hikayelerine 2 günlük bir ara vermiştik, kusura bakmayın. Tekrar döndük ve Pet Simülatör'le döndük. Evet kankalar, sonunda oyuna bağlanabildik. Siz ne yaptınız? Nerelerdesiniz gençler? Oo, bu neymiş? Ana, benim bir tane kuçum var la. La benim kuçum yok. Abi bir tane büyük. Çabara cabara cubara, bak bak bak. Babiş'in en sevdiği şah oluş. Oo kanka nasılsın ya? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz kankalar. Sizler de hoş geldiniz. Bu arada kankalar yani oynuyoruz, eğleniyoruz. Yani bir şeyler yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama yani like göremiyorum kardeş. Like istiyoruz ha. Şşş. Öyle olmaz bak. Oh, bunlar neymiş böyle? Hop, altınlar güzel güzel, bonuslar güzel. Topla babiş. Mimu ne yapıyormuş? Mimu bize bir şey veriyormuş. Mimu bize pet verecek galiba. Ya Mimu bak, ondan sonra bunları veriyorsun. Sonra ağlıyorsun ha babiş.
En güçlü petlerini ver.
Yok yok.
En güçlü pet.
Ha?
Bu videoluk verecekmiş en güçlü petlerini.
Bu videoluk dinlemem kardeş. Alırım adamın petini, vermem vallahi bir daha. Şş. <laughs> Kankalar tabii işin şakası bir yana, siz de bak böyle bazen şahit oluyorum. Petlerinizi ya da işte oyundaki silahlarınızı, argümanlarınızı veriyorsunuz. Yok adam video çekiyor, yok adam bilmem ne yapıyor falan filan diye. Ondan sonra gidiyor petler, ağlıyorsunuz. Vallahi ağlarsınız yani, ben size söyleyeyim. Biz geçelim abi şuraları ya. Geçebiliyoruz mu? Yes yes.
Yes, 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 yes. Dip, stibidi, dip, stibidi, double, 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 double. Yes.
Bizim bir sürü paramız var ya. Biz ne bekliyoruz kardeş? Biz nereye gidelim? Mimu'ya baksana. Mimu bizi destekliyor böyle.
Değil mi?
Atıyor. Sende var mı? Oha, 1.25 Q ne oğlum? Bu Q nasıl bir sayı? Neye tekabül ediyor biliyor musun?
Yo, bayağı üst sayı işte.
Baya büyük değil mi? Q, ne Q trilyon mu?
Evet.
Kent trilyon mu? Kent neye denk geliyor dayı? Ayıkan var mı? Bu arada gençler aynen bak.
Katrilyon galiba.
Hemen ara veriyorsunuz şimdi videoya, ne yapıyorsunuz? Su. Su içiyorsunuz. Hadi siz de kalkın bilgisayar başından bir su için babiş.
Tamam.
AFK kalın, söyle kardeşine de, kardeşine sen su getir. Abisi olarak. Evet kardeşim. Sen de abin varsa abine saygı, kardeşin varsa kardeşine hürmet kardeş. Bize yakışan budur, unutmayın. Evet bakıyoruz ne var başka. Evet şimdi ben şu an neredeyim?
Neredesin babiş sen şu an?
Vallahi böyle top gibi böyle yuvarlak yuvarlak çember daireler bir şeyler var. Aa burada bir top var, füze var. Füzeye geldim. E dedim füzeye. Aa, oğlum attı ya lan beni. <laughs> Ya bu paraların üstüne gitmeden bu paraları almanın başka bir yolu yok değil mi?
Yok.
Ya buna bir şey falan yazsalar ya. Buna kod mod bir şey yazamıyor musunuz çocuklar? Ha? Çor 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 çor. Oh paralar paralar. Para para para. Sen seversin para. O da sever para. Herkes sever para. Para para para. Lanet gelsin ona. Herkes köpeği olmuş bu dünyada.
Evet. Biz de köpeklerimizle para kovalıyoruz kardeş. Yapacak bir şey yok. Evet kanka, topla elmaları da topla. Elmaları da topla, armutları da topla, elmasları da topla. Topla kardeş. Benim parayla ilgili bir işim kalmadı kardeş. Hadi bakayım şimdi, oho, dokunur dokunmaz patatesin gen ediyoruz dayı. Yumu bize efsane şeyler, petler vermiş herhalde ha. Baksana yürüye yürüye gidiyorum babiş. Ben böyle 50-100 tane anasını satayım şey bitiririm. Turu bitiririm. Sen kaç seviyesin şimdi?
Ben bayağı seviyeyim.
<laughs> Bayağı seviyeyim. Evet kankalar, bir tur daha geçtik. Abi benim param bitmiyor ki, baksana. 999 milyon 999 bin 999 tane paramız var kardeş. Aha, aha işte bak yumurta. İşte ben bunlardan istiyorum. Tamam, bir tane bundan açtık. Hop, ne geldi? Sana sinirli asabi bir şey geldi lan. Bir tane de bundan açalım. Hop. Hop, altın yumurta. Ana, sevimli bir şey geldi. Çok güzel. Bir tane daha açacağım o yüzden. Hop. Bir tane daha sevimli geldi. Evet, başka neler varmış? Ha, bunlar look et diyor. Aa, bunlar ben sadece bunları mı açabiliyorum? Peki bunları açtıkça benim seviyem artıyor mu babiş?
Efendim babiş?
Bu yumurtaları açtıkça benim seviyem artıyor mu? Sağdaki öyle mi?
Evet.
O zaman kankalar ben burada biraz yumurta açayım. Birazdan görüşürüz. Bunu da aç aç bitmez. Ben sıkıldım ya. Başka yapalım. Ne yapalım? Gidelim şuradan bakalım ne varmış başka. Oo dostum. Burada gemi ne o? Gemi kalıntısı mı var burada? Oha. Ne olmuş? Enchantment. Vereyim mi? Ha, verdim. Aha, bir şey çeviriyorum lan. Lan ben bir şey yaptım oğluş. Ne kazandım?
Ne yap?
Bir şey patlıyor. Bilmiyorum ki, bir şeyler patladı. Verdiğim peti geri mi kazandım? Bir şeyler oldu ama. Neyse. Size video izlerken bakın bakayım ne yapmışım. Kötü bir şey mi yapmışım? Topla oğlum. Topla topla şu paraları. Topla topla topla. Oh, getir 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 getir. Aa, şurada ne var? Top var. Topa binelim o zaman biz. Burada bir sürü top var. İki tane top var. Şu hediye paketini de severiz. Hediye paketini de açın abi. Aç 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 çocuğum ya bitir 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 bitir. O portakal. Severiz. Mersin Mersin. Mersin like istiyoruz Mersin. Mersinliler. Uuu, attı bizi gene kardeş. Nereye gittik? Ya ben neredeyim, siz ne? Aa, burada güzel petler. Oo, oo. Paraları güzel. Oo, bir tane şundan açalım mı? 3-8 milyon falan. 3-5 milyon, 7 milyon. Sen istiyorsun kaç milyon daha? Gold Basic çıktı. Biraz yukarı çıkalım. Biraz daha yukarı çıkalım. Bakalım bakalım. En pahalısından ne var? Evet, bundan açalım bir tane. Üf.
Bu ne lan? Kıllıcık bir şey çıktı oğlum. Elmas toplamamız lazım çocuklar. Anlaşılan o babişin anladığı. Elmasları şimdi milyon milyon elmas yapacağız kardeş. Topla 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 babiş. Allah Allah, elmaslara bak elmaslara. Evet kanka, bu elmaslar ne zor şartlarda çıkartılıyormuş. Kanlı Elmas diye bir film var. İzlemenizi, büyüdüğünüz zaman izlemenizi tavsiye ederim. Orada parayı da görünce yani baba dayanamıyor biliyorsunuz. Babiş parayı sever yani, yapacak bir şey yok. Oo, epik bir tane pempik geldi. Çok güzel. Onu takımıma almak istiyorum. 4.24 Q'luk bir pet var bende. Normal mi bu?
Yo, çok iyi. Mimo atmış sana.
Mimo mu atmış, emin misin? Biraz evvel ben bir şey çıkarttım dediğimde bunu yapmış olabilirim belki. Öyle bir şey.
Mimo attı.
Sana ben pempişimi yormuyorum bile, yemin ediyorum. Pempişim benim yanımda geziyor. Gel bakalım, onun adını da değiştirelim. Pempiş yapalım. Pempiş. Ha, şey harfi olmuyor diyor. Pempiş. Pempis. Pempis. Pis oldu. Heh. Aynen. Şimdi 67.000 tane elmasımız var abi. Onu 100.000 yapmamız gerekiyor. Önce 100.000 yapacağız ki o elması oradaki kilitli yeri açalım kardeş. Açalım bakalım. Açalım, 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 açalım. Oh. Kankalar bu arada 2 gündür yoktuk. Video atamadık. Kusura bakmayın tekrardan ama dediğim gibi şu taşınma işleriyle ilgili koşturuyorum. Evin temizliğiydi, şuydu, buydu, başvurularıydı. Vallahi yoruyor kankalar ya. Çok yorucu bir süreç. Ama kısa sürede, kısa zaman içerisinde hani ley ley ley. Çok sıcaktan kamera şu an durdurdu kendini. Bazen yayını bile durduruyor abi. O kadar sıcak. O yüzden hemen tekrar bir mola veriyoruz kankalar. Su molası. Yanınıza koyun abi böyle suyu. Büyük bir bardakta ya da böyle litrelik bir tane suluğunuz falan yok mu? Vardır oğlum, hepinizin evinde vardır bir şey illaki. Koyun abi suyu. Bol bol su için kankalar. Havalar gerçekten de sıcak. Bugün Mersin'de 51 derece ölçülmüş. Ne oldu ya 51? 51 nedir kardeşim ya? 51'de yemek yaparsın.
51 değildir ya.
51 51 Instagram'da gördüm, bir tane arabada ölçülmüş. Elmas lazım bize, elmas. Elmas neredesin? Yakalarsam yer misin? Al şunu al. Niye bıraktınız çocuklar? Pempiş sen de saldır Pempiş. Hop şunu da alalım. Belki elmas çıkar. Allah be, vallahi çıktı. Şanslı babi. Şuna da bir deneyelim mi ya? Hadi bir de şuna deneyelim. Para olsun. Para da candır. Para candır, gerisi heyecandır. Muz o severiz. Protein kardeş. Protein. Savaş o geldi. Geri gitti. Baktı ki adam oyun oynuyor. O ananas. Mandalina. Avokado. Çin çin. Ananas.
Çing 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 ananas.
Kaan, nasıl daha hızlı elmas kasabilirim?
Valla çok zor o ya.
Baksana ya, daha 76 bin oldum. 100 bine çok var ya. Oho, babiş yaşlı, babiş ihtiyar. Bunu 100 bin nasıl yapacağız? Mimo Bey de hiç yardımcı olmuyor ki sağ olsun. Baksana buradan anca para çıkıyor. Bizim para şeyimiz doldu bile yani. Paraları alamıyoruz. O kadar çok paramız var. Zep zengin olduk biz şu an kardeş. Öyle böyle değil yani. Paramızı koyacak yerimiz yok. Var ya öyle bir tane. Ulan namussuz herif ya. Onlar nasıl paralar lan o kadar öyle. Tüh, rezil. Evet 79 bin olduk kanka ama 100 bin çok zor ya. Neyse şuradan bir gidelim. Burada elmas kalmadı valla. Başka haritalarda, başka evrenlerde, elmas avında babiş. Linga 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 linga. Burada ne varmış? Ne varmış burada, ne varmış? Bakalım ne varmış? Bir şey diyor. Ya git ya. Bana elmas lazım kardeş. Beni kandırmayın, beni oyalamayın dayı. Bana elmas verin. Bana para değil, elmas verin. Elmaslar, elmaslar, elmaslar. Nerede kaldı elmaslar? Topla babiş elmasları. Elmas mısınız siz? Elmaslar. Aha şurada bir tane yatağı var. Elmas yatağı. Yürü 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 yürü. 3x diamond. Aa, ver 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 ver. Shiny diamond. Topla topla topla. Kimler geldi ya? Oo. Şuraya yazayım ya. Kankalar. Hoş geldiniz. Gelen kankalarımın hepsi hoş gelmişler. Siz de hoş gelmişsiniz. Gelen kankalar başta olmak üzere izleyen kankalar, sizden like istiyoruz. Like istiyoruz. Aa dur lan, bir tanesinin de adını like koyalım bunlardan. Aynen. Hem de Türkçe. Like. Like istiyoruz. Like. Aynen like oldu ama sanki Dexter'ı ben şey yaptım sanki ya. Like'ı. Like. Like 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 like. Lan nerede? Dur. Dexter kalmadı tabii. Like var. Hop geldi. Like geldi. Like like like. Like tut oğlum. Like oğlum. Hadi like'la oğlum. Like'la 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 like'la. Kaan.
Efendim?
Bir videoda en çok like diyen diye bir challenge yapılmış mıdır?
Bilmiyorum.
Sence bir videoda en fazla kaç kere like denilebilir?
<laughs> 10.000.
10.000 mi? Like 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 like. Şimdi burada kaç kez demişimdir? 100 kez demişimdir.
100 kere bile değildir.
Ya nasıl değildir ya? Harbi mi?
<laughs>
Kanka ne haber kanka ya? Hoş geldin kanka. Pet mi atayım sana? Pet atayım mı sana kankam? Yok vallahi tamam, bunlar bunun peti. Ondan sonra gebertir beni. Hadi gel. Go yapalım kanka. Sen de bin. Uuu, uçuyor babiş. Uçan babiş. Süper babiş. Like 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 like. Aha buraya geldik. Geçek kardeş. Oha. İyi para verdin ha babiş. Ama bizim için hiçbir şey değil. Oha kocaman şeyi geberttik dayı. Oo 181 bin yaptık. Elması 181 bin yaptık kanka. İşte bu iyi haber babiş. İşte bu iyi haber. Oha. Ve bir daha bir daha bir daha. Ben bunu tek başıma patates ederim oğlum. Oo. Ama elmas vermiyor ki ya. Bu ne veriyor böyle? Kumarcı karısı bin nas. Kumar parası gibi bir şey veriyor. Ne veriyor? Pati veriyor bu. Terecan kankam. Terecan kankam. Terecan kanka. Hoş geldin kanka. Oo, bir tane jet skill'i Mimo Reis gelmiş. Hoş geldin kanka. Oo, arkasına da bak bak, buraları tabii geçmiş o. Fiki fiki fiki. Lan sen geçtin de Babiş geçemez mi? Ha, Babiş de geçiyor. Ne haber kanka? Artık Babiş de geçiyor kardeş. Oha bir tane elmas yatağı. Topla topla topla. Oo, bize elmas lazım kardeş. Bana elmasların yerini gösterin. Bana elmas verenin 40 yıl kölesi olurum demiş Babiş. Oo şurada meyveler var. Kanka sen kendine geçmiş, o da geçmiş. Şunları da alalım. Bunlardan da elmas çıkıyor çünkü. Babiş ayıktı artık hemen. Elmas, elmas nereye? Babiş oraya, babiş nereye? Elmas oraya. İbo! Lan! Çok şekilsin dostum. Petlere bak, yanıyor kardeş. Üf. Üf, mahallenin abisi sen misin be Bibu? Mahallenin abisi sen misin be Bibu? Hop elmasları çor. Babiş elmas peşinde. Elmas babiş peşinde. Hop lan elmaslarımı alma ha, kavga ederiz bak oğluş. Şşş, elmaslarımı isteme benden. Buz gibi soğurum senden Mimo. Ne haber Roney kanka? Hoş geldin dostum. Evet kankalar, bu oyunda bizle oynayan bütün kankalara 10'ar Robux yolluyoruz. 10'ar Robux hediye ediyorum. Şimdi chatten de yazayım. Tamam, hazırız. Hazırız kardeş. Hazırız lan uzay mekiği. Evet kankalar. Babiş uzay mekiğinde.
Yolunu alır. See you dedi. Uzaya çıktı babiş. Evet kankalar, sıfırladık adeta her şeyi. Ve bir videonun daha sonuna geldik kankalar. Bizimle oynanan, bizimle eğlenen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, daha fazla video gelmesini istiyorsanız bro beğeneceksiniz oğlum. Like atacaksınız, abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız, yorum yazacaksınız. Belirteceksiniz. Ne oynamamızı istiyorsanız söyleyeceksiniz. Bize daha çok video çekeceğiz. Günde 2 videoya çıkartmak için de uğraşacağım zaten yeni stüdyodan sonra. O yüzden şimdilik kendinize dikkat edin. Babiş ve Tayfa ile kalın. See you.
Press start.